Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Tamam, ilk önce bir oyunu seçelim. Sesini bir kısalım ya. Ben hatırlıyorsam 8 bitteydi. Ha yok, bunlaymışım. Unuttum da. Abi ne gelmiş buraya? Arkadaşlar ilk önce bir göz atalım her şeye. Abi neden bu kadar yavaş yapıyor ya? Savaş topu mu oynayayım? Yok. Buraya Stu gelince oynayacağım. Bunu şimdilik oynamayacağım. Stu gelince oynayacağım. Lan abi çıksana. İlla buna başlayacağım. İkili hesaplaşma dedim. Bu arada şarjım kaç? Daha çok. Arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar tekrar geri döndüm. Durun bir dakika. Piper. Allah. Pool sen gelme. Sen gelme Allah aşkına. Pool sen gelme dedim. Şimdi o peşime düştü. Abi neden bu kadar fazla takılıyor ya? İşte bu yüzden öldü. Bir takılmasa da olmuyor. Ne gıcık ses. Bak yine doğmuş. Kişi görünce hemen haber veriyor. Abi eyvah. Sen kime sataştığını sanıyorsun oğlum? Arkadaşım cesaretini verir. Lu gel, aklını alırız Lu. Lu bizden kaçıyor bak. Hihihi. Orada kaldın Lu. Lu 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 Lu. Lu Lu. Lu Lu.
Bitti. Yok ya, azıcık canı kalmıştı ama öldüremedim. Azıcık canı kalınca öldüremiyorum. Abi ultini kullanma Allah aşkına. Ultisini kullanmaktan başka bir şey yapmıyor bu. Öldür. Harika. Piper'ı oynadım. 9 kupa geldi. Abi neden altın geliyor onu anlamadım. 122 tane aldım. Abi sütun ta nerede? Yuh, sütun ta nerede? Burayı bitirmem imkansız arkadaşlar. Aşırı fazla oynamalıyım. Daha bire bire. Ama nasıl bu kadar hızlı geldi? 1600 kupam var şu anda. Hadi bakalım. Hadi. El Primo. Arkadaşlar. Bunu mu seçsem? Yoksa bunu mu? Yok yok yok. Kesinlikle bunu. Hangisini seçsem? Neyse 8 bit kalsın. Abi şunları mı oynayayım? Neyse. Onları oynamayayım. Boş ver. Biz bir maçımıza geçelim abi. Ve ve. Şimdi Allah. Frank geliyor, yardım edin. Allah Allah dedi genç Osman. Yok, hemen ortalık karıştı. Çok zor, çok zor. De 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 de. De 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 de. Eyvah. Tövbe. Orada kimse var mı? Huhu. Kimse yok galiba. Neyse, olmasın bari. Ne yapıyorsun? Ne? Neyse arkadaşlar. Abi orada ne var?
Ne var? Anlamadım ki. Orada Bo var sanırım. Evet, Bo var. Aha. Abi ben delireceğim ya. Böyle olmaz ya. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Ve say bay.